Hepinize
merhabalar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Ne yapacağız? Soru cevap videosu. Devam et Onur.
Şimdi şey yapacağız. Neydi adı?
Soru cevap Herkesin videosu gibi de olmayacak bu.
Soru cevap. Kameraman soracak, biz cevaplayacağız. En çok puan, yani en çok soru şey yapan kazanır.
Yani ellerimizle böyle şey yapacağız. Ama biraz komik sorular yani. Onu da artık bilemeyeceğiz yani. Bilebiliriz, bilemeyecek de böyle olabiliriz.
Sorunun konusu komik. Başlıyoruz. Sor kameraman.
Su yutmuş toprağa ne denir?
Çamur.
Doğru.
Elini bir yap böyle.
Yok, ben aklımda tutarım.
Ağır suya ne denir?
Katı.
Buz.
Buz mu?
<laughs> Ateş değil ama yanar. Kanatları yok ama uçar. Yaka ne? <laughs> Yakaları yok ama koşar. Ayakları pardon.
Ne?
Ateş değil ama yanar. Kanatları yok ama uçar. Ayakları yok ama koşar.
Yılan.
Duman. Söyleme onu. Duman. Gaz.
Hayır.
Hava.
Ayakları yok uçar.
Güneş.
Evet.
<laughs> Uçmaz ki o.
Uçuyor ama.
Yukarıda, evet, yukarıda yok.
Bodrum'un serin sularında yüzmek istiyorum. Ne yapmalıyım?
Bir daha soruyu okur musun?
Bodrum'un serin sularında yüzmek istiyorum. Ne yapmalıyım?
Bodrum suyuna girmelisin.
Hayır.
Biz ne
Tek kelime mi?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bodrum'a gitmelisin.
O aklımdan geçmişti ya.
Benim daha.
En komik kimdir?
Komik olan kişi.
Sorular.
Komik.
Soru. Palyaço.
Onu diyecektim.
Komedyenler.
Ya of ya.
Ama bilmiyorum ya.
Şair Ömer Çifti Mehmet'e ne demiştir?
Ne bilelim biz, her şey diyebilir.
Ben yazarım, sen biçersin.
Allah aşkına başka bir konuya girer misin?
Hayır hayır ya.
Son gülen kimdir?
Ben.
Ya. Son gülen
İyi güler.
Güler.
Hayır. Geç anlayandır.
Ya.
Masaya hangi örtü serilmez?
Yatak örtüsü.
Aa, bunu biliyordum.
Yatak örtüsü.
Hayır.
Pike.
Çarşaf.
Hayır.
Öyle bir şey mi peki?
Hayır.
Havlu.
Söyleyeyim mi?
Hayır dur.
Hayır. Dur.
Bir daha okur musun soruyu?
Masaya hangi örtü serilmez?
Masaya hangi
Çamaşır örtüsü.
Bekle ya, bir şey vardı. Neydi o?
Mousepad'i.
Ne alaka?
<laughs> Harbiden ne alaka?
Ne alaka ne? Halı.
Yorgan.
Hayır.
Söylesin ya.
Baş harfini söyler misin?
B.
Başörtüsü.
Hayır.
Böyle bir şey.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Artık söyle.
Bitki örtüsü.
Aa, ben Ben de biliyordum ya.
Biliyordum bunu ya.
Ben bilmiyorum.
Ne?
Bunu okuyamam yoksa ah senin tiki gelir.
İngilizce sinek olan şey değil mi?
Sinek. Evet, sinek.
Kimin ayakları vardır ama asla yürüyemez?
Yılan. Pardon.
Onun ayakları yok.
Bir daha okur musun?
Ha.
Kimin ayakları vardır ama asla yürüyemez?
Civciv, tavuk. Hangi harfle başlıyor?
Bebek.
Yeni doğan çocuk.
Hayır.
Ayakları kırık olan biri.
Masa.
Evet.
Ne?
4-0. 4.
En çok kardeşi olan meyve hangi meyvedir?
Şey,
Daha lafımı bitiremeden üzüm dedi ya.
Nar değil mi ama?
Üzüm.
Ha, doğru.
Gözlerime takarım, etrafıma bakarım.
Ya ama bir sus da ya.
Daha soruyu okuyamıyorum, cevap veriyor. Çat orada, çat burada, çat kapı arkasında.
Bu neydi ya?
O kapıların örtmek şey yok değil.
Hangi harfle başlıyor?
S.
Ben bilmem o zaman.
Selena.
<laughs>
Selena ışınlanmıyor mu?
Temizliğe yardım ediyor deyim.
Kapı sil şey, kapıyı yani siliyoruz ya bir şeyle.
Hayır.
Aslında sor.
Ya.
Söyleyeyim mi?
Yok.
Evet.
Süpürge.
Unuttum onu. Hadi. Yapma.
Kaç dakika oldu peki?
5.31.
Tamam. Bir şey olmaz.
Ne yersen orucun bozulmaz.
Dayak.
Dayak.
<laughs> Doğru.
Ben söyledim.
Tamam, ilk sen söyledin.
Ya benim
6-1.
İz eder, diz diz alır gezidir bizi. Gezdirir bizim.
Araba.
Hayır.
Otobüs.
Hangi harfle başlıyor?
A.
Araba.
Araç.
Soruyu bir daha okur musun?
İz eder, diz diz, dizi dizi.
O ne?
Alır alır gezdirir bizi.
Ha, alıp bir şey bizi ne gezdiriyor?
Araba.
Hayır. Sadece o gezemiyor. Uçak, Tren,
Hayır. A ile başlıyor dedim Ahsen.
Ha, Aslen bir soru.
Ayakkabı.
Hayır.
Ama iyi tahmin.
Yakındın ama.
Çorap. Ayak, ayak.
Evet.
Aa. İki.
Ya benim sıfır.
Kuyruğu var, canlı değil. Konuşur ama insan değil. Camı var ama pencere değil.
Kedi. Ay, yani hayvan.
Hayır.
Hangi harfle
Baş harfi.
Söyler misin?
T.
Tavşan.
Konuşuyor.
Tavuk. Havuç.
Kuyruğu var, canlı değil. Canlı değil.
Ha, okey.
Balık mı? Ha,
Balık da canlı.
Canlı değil.
Bak, bir daha okuyorum. Kuyruğu var, canlı değil. Konuşur ama insan değil.
Testere.
Camı var ama pencere değil.
Gözlük.
Ya bu teknolojik alet ama.
Kuyruğu mu var? Evet, teknolojik alet.
Bilgisayar, tablet.
<laughs> Hayır. Salonda olur.
Televizyon.
Evet.
Ben söyledim.
Kuyruğu mu var ya? Kablosu mu?
Ya.
Altı canlı, altı canlı, üstü cansız.
O ne ya?
Altı canlı.
Hayvan.
Hayvan.
Salyangoz. Kaplumbağa.
Evet. <laughs> Tam diyecektim ki evini sırtında taşıyor, söylememe gerek kalmadı.
7-3.
Ya evet.
7-3.
Benim sıfır.
Herkesin önünde şapka çıkardığı kişi kimdir?
Atatürk. Aa, bunu biliyordum. Abim sordu hatta bunu bana.
Şey, hangi harfle başlıyor?
B. Yazılım hatası vardı, ondan ilk başta yanlış okuyordum.
Başbakan mı?
B.
Hayır.
Ya neydi ya?
Başkan.
Hayır.
Ne peki? Ne, nasıl bir şey?
Bu bir meslek aslında.
Ha, şey. Ya biliyorum bunu ama unuttum.
Erkekler gider genelde.
Bir daha oku soruyu.
Herkesin önünde şapka çıkardığı kişi kimdir?
Ya biliyordum ama unuttum.
Söyleyeyim mi?
Berber.
Evet.
Ha.
Şimdi ya.
Berber.
Bunu Bunu bana
4.
4. 7.
Sıfır.
Kolu var. Dinleyin. Kolu var, bacağı yok. Dikdörtgeni vardır, karesi yok.
Ne?
Hangi harfle başlıyor?
Birisi buzdolabı dedi o.
K. Bu arada 8. dakikayı bayağı geçiyoruz. 9'a yakınız.
Ya ben sıfırım. Ama dalga geçmeyi bırak.
Bir şey olmaz.
Bu oyun kaybetmek de var. Kazanmak da var.
Aynen öyle.
Kumanda. Kol. Şey kolu.
Hayır. Bir daha okuyorum. Kolu var, bacağı yok. Dikdörtgeni var.
Canlı mı cansız mı?
Dikdörtgeni vardır, karesi yok. Cansız.
Televizyon, telefon, tablet, bilgisayar.
Hayır. Hayır, Elektronik alet değil.
Masa.
Hayır.
Hangi harfle başlıyor?
Bu arada kolu var bacağı yok diyor. Bacağı var kolu yok demiyor. Kolu var bacağı yok.
Kolu var bacağı.
Kadrajdan çıktı yüzün.
Birazcık yukarı kaldırsan. Götümüz ağrıdı.
Robot. Hayır.
Hayır. Söyleyeyim mi?
Hangi harfle başlıyor?
Kapı.
Aa.
Artık 10. dakikaya giriyoruz. Bitireyim mi?
Tamam bitir.
İkinci videoyu atalım.
Hadi görüşürüz.
Bu part 1, part 2'de görüşürüz.
Şey dur. Adanalıyız, Allah'ın adamıyız.
Görüşürüz.